Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, bu haftanın kampanyasında çok ama çok güzel denemeler var. Kitap almakta, deneme almakta zorlananların değerlendirebileceği yine güzel bir kampanya. Arkadaşlar, MUBA Yayınları Mutlak Başarı serisi denemeleri, Bilfen Yayınları son kontroller, diğer denemelerimizi görelim. Arkadaşlar diğer serimiz Koray Varol Akademi Fark Var Kazanım Takip denemeleri ve bu denemelerde oldukça güzel sorular, yeni nesil beceri temelli Fark Var soru bankalarını eminim çoğunuz içinizde kullanan öğrenci arkadaşlar vardır. Fark Var serisi hem denemelerde hem soru bankalarında oldukça fazla beğenilen, tercih edilen seriydi. Kılavuz serisine kıyasla soruların tamamı yeni nesil, beceri temelli, biraz zorlayıcı ve başarınıza katkı sağlayacak çok güzel denemeler. Türkçenin içeriğine de bakalım ve aynı zamanda diğer MUBA Mutlak Başarı serisine de geçelim arkadaşlar. Onların da içeriklerini göreceğiz. Kampanyalı ürünler kategorisinde videonun altında link var. Linke tıklayarak arkadaşlar bu denemelere erişebilirsiniz. MUBA denemelerin içeriğini de bir görelim. Arkadaşlar MUBA yayınlarını da çoğunuz yakından biliyorsunuz. Yine genel denemeleri 1 ve 2. dönem, her iki dönemi de kapsıyor. Mutlak Başarı serisi ve İnkılap Tarihi denemesi de arkadaşlar yeni çıkmıştı. Bunu da belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Diğer branşlar vardı ama İnkılabı yeni çıktı. Bunu da içeriğini göreceğiz. Mutlak Başarı serisi yine MUBA yayınlarının normal serisine göre bir tık zor, zorlayıcı sorulardan oluşuyor. Yine tamamı yeni nesil ve yeni LGS sınav soru formatına uygun MEB örnek sorularına göre hazırlanılmış denemeler. İnkılap Tarihi denemesi yeni çıktı. Aynı zamanda paragrafla ilgili de yine denemesi var. Şimdi onu da göreceğiz içeriğini. İnkılap Tarihi denemesi arkadaşlar. Yani bunlar kalite olarak, soru kalitesi olarak oldukça güzel sorular içeren ve başarınıza katkı sağlayacak çok kaliteli denemeler. Fiyatları da arkadaşlar diğer pazar yerleriyle karşılaştırabilirsiniz. Hem N11, Trendyol gitti gidiyor. Başka sitelerde bakabilirsiniz. Buradaki fiyatlar eminim oldukça makul. Yani değerlendirebilirsiniz ihtiyacı olanlar eğer fiyatları da uygun buluyorsa alabilirler. Çünkü ikinci dönem artık deneme dönemi. Bol bol deneme çözmek gerekiyor. MUBA Yayınları Mutlak Başarı serisi matematik denemesinin içeriğine bakalım arkadaşlar. Deneme 1.
Sorular tabi birazcık zorlayacak sizleri. Çünkü bu Mutlak Başarı serisi biraz zor seviye sorularla hazırlanılmış. Videonun altında link var. Linke tıklayarak bu denemelere erişebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada mesela paragraf denemesi var yine. Yeni çıktı bu da. Yani aslında bu kampanyadaki ürünlerin hepsi oldukça güzel, yeni, güncel ürünler. MUBA'nın en son çıkan denemesi. Yine kampanyada Bilfen Yayınları son kontrol denemeleri var. Bunları da yine çok uygun fiyatla alabileceksiniz. Videonun altındaki arkadaşlar linki tıklayarak kampanyalı ürünlere erişebilirsiniz. Her hafta bir kampanya yapmaya çalışacağız. Bir kampanyayı kaçıran öğrenci ve velilerimiz olursa en azından bir sonrakini değerlendirebilir. Farklı farklı yayınlardan yapmaya çalışıyoruz. Hep aynı yayınlardan olmasın. Değişik içerik olarak farklı soru tarzları da görün. Farklı yayınlarla çalışma imkanınız olsun istiyoruz. Arkadaşlar yine sonraki haftalarda yeni kampanyalarımız olacak. Abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri de açabilirler. Ve arkadaşlar bu kampanyadan yararlanmak için de abone olmak gerekiyor. Sizden ricam kanalımıza abone olup ondan sonra da ihtiyacınız olan bu kitaplara aşağıdaki linke tıklayarak erişebilirsiniz, satın alabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.